Burada bir ekstraksiyon aşaması şu anda görmüş olduğunuz örneklerden.
on bir Mart'ta ilk vakanın tespit edilmesinin ardından Türkiye'de koronavirüsten ölenlerin sayısı üç bine yaklaştı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı yirmi yedi Nisan rakamlarına göre son yirmi dört saat içinde doksan beş kişi daha hayatını kaybetti ve toplam ölü sayısı iki bin dokuz yüze yükseldi. Toplam vaka sayısı yüz on iki bin iki yüz altmış bir olarak açıklanırken yapılan test sayısında da ciddi bir düşüş var. Örneğin yirmi beş Nisan'da otuz sekiz bin üç yüz sekiz test yapılmış ve bu testlerden iki bin sekiz yüz altmış biri pozitif çıkmıştı. Test sayısı yirmi yedi Nisan'da yirmi bin yüz kırk üçe kadar düşerken bu testlerden iki bin yüz otuz biri pozitif çıktı. Test sayısının iki gün içinde yarı yarıya düşmesine rağmen pozitif çıkma oranının hemen hemen aynı düzeyde kalması dikkat çekti. Öte yandan halen yoğun bakımda bin yedi yüz otuz altı kişi bulunurken entübe hasta sayısı da sekiz yüz seksen iki olarak açıklandı. Peki koronavirüs tedbirleri daha ne kadar devam edecek? Kabine toplantısından sonra açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, hafta sonları uygulanan sokağa çıkma yasağının bayram sonrasına kadar süreceğini ifade etti.
Sokağa çıkma sınırlandırması uygulayacağız. Vatandaşlarımızın bir Mayıs gece sıfır sıfırdan başlayıp üç Mayıs gece yirmi dörde kadar devam edecek bir şekilde uygulanacak sokağa çıkma sınırlandırmasına hassasiyetle riayet etmesini bekliyoruz. Cuma günü marketler yine dokuz ile on dört arası açık olacak. Türkiye için tünelin ucundaki ışık gözükmüş, verdiğimiz emeklerin, yaptığımız fedakarlıkların karşılığını alma vakti yaklaşmıştır. Bu anlayışla önümüzdeki olumlu tablonun sürmesi halinde ülke genelinde hayatı normale döndürmeye yönelik kapsamlı bir program hazırlıyoruz.